Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün hem soru cevap yapacağım, hem tanıtım videosu çekeceğim. Yani hem kendimi tanıtacağım, hem ailemi falan tanıtacağım, hem de soru cevap yapacağım. Eğer soru cevabın part iki gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Hadi videomuz başlasın. Ben ismim Gamze'dir, soyadım Sarı'dır. Adana doğumluyum. Şu an adı, şu an ismi de yaşıyorum. Şu anda ismi de yaşıyorum ben. dokuzuncu sınıfa gidiyorum, on beş yaşındayım. Söyledim hatırlamıyorum on beş yaşımı. Beşiktaş takımlıyım. En sevdiğim renk zaten siyah beyaz. Beşiktaş takımı tutum da oradan belli. Siyah beyaz. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok istiyor musunuz? Ee, soru cevap falan diyorsunuz demişsiniz. Ben dedim çekeyim. Hem video çekeyim, hem oyun oynayayım, hem de kendimi tanıtayım. Ben sizden istediğim şeyler beğeni, abone, yorum ve bildirimleri açmanız. Farklı bir şey istemiyorum. Yorum da yazsanız, yorumda da istediğiniz şeyi yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Ten, hemden başladıysam dediğim gibi dört, e, toplam altı kardeş, to, toplam altı kişiyiz. Annem, babam ve kardeşlerim var. Ablam, abim ve kardeşim var. Ben dediğim gibi üçüncüyüm. Üçüncü doğumluyum. Ablam, abim sonra da ben doğdum. Sonra kardeşim doğdu. Onlar da kardeşimin on dört, kardeşim on dört yaşındadır. Kardeşim on dört yaşında. Ben de on beş yaşındayım dediğim gibi. Ablam da on dokuz, abim de hmm, on altı, on yedi diyecek bu sene. Ya da bilmiyorum yani on yedi, iki bin yedi, o iki bin yedili, iki bin yedili taşıdı. O sonunda yani işte nasıl anlatayım bilmiyorum. on altı yaşında işte o da. Yok, o on beş. O on yedi yaşında. on sekiz diyecek ağırlıkta. Ben de Nisan doğumluyum. Nisan on ikisinde e, doğdum. Nisan on ikisinde doğdum. on beş yaşındayım. Biraz saçma konuşuyorum, gösteriyorum. Kendimi biraz tanıtmaya çalışıyorum da.
Sizden istediklerim dediğim gibi videomu beğenmek zorunda değilsiniz. Yani izle, e, videomu izlemek zorunda değilsiniz. Ama bir beğeni atıp da geçebilirsiniz. Geçin yani. Böyle sadece beğeni, yani videomu izlemek zorunda değilsiniz. İsteyen izle, isteyen izleyebilir, isteyen izlemez. Bir şey demiyorum ben ona da. Böyle sadece videomu izlemeyin. İzlemeyin. Bir şey demem ona. Ama sadece beğeni atıp şey yapsanız çok sevinirim. Beğeni atın da için yani. Ben öyle yapıyorum. Şu anda YouTube'cu izlenebilir bunu. Üstünden beni, beni, benim videolarımı izleyen YouTube'cu vardır elbette. Yani nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuzdur. Biraz e, vicdanlı oyun yani. Tabii vicdanlı oyun yani ve izlemek zorunda değilsiniz. Beğeni atın da için ben öyle yapıyorum. Böyle sevmedim. E, önüme çıkan shorts, e, önüme çıkan YouTube'culara bakıyorum. İzli, izlemiyorum. Geçiyorum yani. Tanımadığım YouTube'cular da var. Daha e, benim gibi, benim gibi abone olanlar var. Onlar da izlemiyorum ama beğeni atıp geçiyorum. Bazen de izle, videolarını beğeniyorsam izliyorum. İşte beğenmiyorsam gidip beğeni atıp geçiyorum yani. Size de öyle yapmanızı öneririm. Çünkü yani biz arıyoruz ve daha büyük yola diyeceğim. Size güveniyorum. Hepimizin. Hiç ümidim kesmiyorum, pes etmiyorum. Evet, ben de benim de bir sürü YouTube kanalım olacak. Yani ben de bir sürü abone olacak evet, milyonlarca. Milyonlarca abone olacak ama daha zamanım var. Her gün video atmaya çalışıyorum. Her gün video çekmeye çalışıyorum. Aklıma video gelmiyor. Yani atamıyorum bazen. İşte unutuyorum, geç arıyorum, isim çıkıyor. Vesaire işte. Onun için de işte doğrusunu video atamıyorum, çekemiyorum. Atabileceğim kadar atıyorum. Gücüm yettiği kadar atıyorum, atmaya çalışıyorum. Diyelim daha mantıklı olur. Taşıyor, oyun taşıyor. Elimden gelen geldiği sırada video çekmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yapamayınca üzülüyorum yani. Video çekemeyince üzülüyorum. Çünkü si, e, çok hep sesi düşünmeye çalışıyorum. Yani bu arada hep sesi düşünmeye çalışıyorum. Ve sabah dokuzda video atmaya çalışıyorum. Short kısa videolar atmaya çalışıyorum. Yani haftada bir bile olsa uzun video çekmeye çalışıyorum. Bazen çekemiyorum. Aklıma hiç video önerisi gelmediği için. Bazen atamıyorum. Atamadığım için de üzülüyorum. Çünkü aklıma bir şey demiyor. Ee, beni anlayanlar var elbet. Çünkü böyle Beni anlayan sesim vardır. Siz de YouTube'cusunuz. Beni, beni izleyen sonra belki YouTube'cuda en az aranızda bir tane YouTube'cu vardır. En az yani. Gördüm mü? Bence vardır yani diye düşünüyorum. Beni son izleyen belki YouTube'cusunuzdur. Benim kadar aboneniz vardır ya da daha azdır. Yani çalışıyorsunuz, abone azalınca çok sürüyorsunuzdur. Et süsülü yani bence. Ben çok sürüyordum abonelerim. Hep asılıyordu hep. Ama hiç pes etmedim. Bir şey te tepki falan vermedim yani. Pes etmedim. Dedim bu sürede istedim. Hem de güçlü tutmaya çalıştım çünkü yani şey, abone çok çıkıyordu. Onun için de ben değiştiriyordum ama yine de kendim güçlü tutmaya çalışıyordum. Yani nasıl anlatsam bilmiyorum da. Elimin derini yapmaya çalışıyorum. Bin, yani bin altı yüz, e, bin altı yüz yüz on dokuz tane abonem var. Yani yüz yok. Aa, bin altı yüz on sekiz, on dokuz abonem var. on altı mı on sekiz mi dedi. Bugün baktım da unuttum ben. Ben onu hemen unutuyorum. Elimde derini yapmaya çalışıyorum dediğim gibi. Size de yardım etmeye çalışıyorum. Size hayatı nasıl yani daha ben çok video çekmek istiyorum. Tanıtım videosu çok video çekmek istiyorum ama elimde gelmiyor. Elimde değerini yapmaya çalışıyorum. Yani bir beğeni atsanız çok dönmezsiniz inşallah. Yani beğeni atmak bedavadır. Beğenmek de bedavadır. Ben eskiden beğeni atmıyordum. Tamam. Yeter. Yani eskiden beğeni falan atmıyordum. Videoları izlemiyordum. Geçiyordum. Şimdi öyle yapıyorum. Geçiyorum ama beğeni atıp geçiyorum. Eskiden beğeni yapıp atmadan geçiyordum. Ama artık öğrendim ve e, beğeni atmak bedava olduğunu. Onun için de artık devam. Yani bir aa, bayağıdır öyle yapıyorum. Beğeni atıyorum. Bir e, yorum yazıyorum. Bazı videolar. Belki sizin son beni izleyen YouTube'cular vardır. Benim yaşımda olanlar, benden küçük olanlar, benden daha az abonesi olanlar. Bunu biliyor zaten. Siz de sürünsünüzdür. Yani kimse abone olmadığı için, beğeni atmadığı için, yorum atmadığı için üzülüyorsunuz. Ben hep böyle üzülüyorum. Yani onun için de sizi anlıyorum. Onun için de anladığım için de şey yapmaya çalışıyorum. Beğeni atmaya çalışıyorum. Böyle önüme çıkan e, çoğunlukla küçüklere beğeni atmaya çalışıyorum. Yorum yazmaya çalışıyorum. Çünkü büyükler başarabilir. Ama küçükler elinde değerini yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Ben de öyleyim mesela. Ben de elimde değerini yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Ama büyüklerle daha çok kişi izlediği için onun için de Büyükler fazla e, beğeni at falan atmayı fazla çalışmam ama en çok küçükleri düşünüyorum. Ve e, hiç beğeni atamadığım için üzülüyorum gerçekten. Beğeni atmak bedavadır. Yani sizin elinizde sadece beğeni atacaksınız, abone olacaksınız, yorum yazacaksınız, bildirim açacaksınız, bildirimlerden açacaksınız. Yani ben ismi yarıcını sanatmıyorum zaten şu anda. Ben aslında bu YouTube'u ne için açtım diyorsam para için falan değil. Yani para da istiyorum ama en çok para, e, para için açmadım ben. Ben kendime büyüyünce yazım olacak diye. Kendim fenomen yapmak için, yani kendim fenomen yapmak için değil de böyle fenomen yapmak diyecek biraz yani saçma olur. Kendim yani abi bunu oldu. Takipçileri tasmaya çalışıyorum. Nasıl anlatacağım bilmiyorum yani gerçekten. Nasıl anlatacağım, nasıl anlatacağım onda hiçbir fikrim yok. Soru cevap derseniz soru cevap anlat yaparım. Bir şey yazmıştı. E, kaç yaşındasın dedim zaten, on beş yaşındayım. Sonra da bastı, elimde bastı telefon var, oraya bakıyorum. Bir de şey yazmıştı. Ne yazmıştı desem. Heh, taş aynı takımlısın, Beşiktaşlıyım dedim zaten. Burada. Nerede olduğunu da yazmışsınız. Bir de bile. Ee, ben dedim Adana yani Adana doğumluyum. İsmini de sonra yazıyorum. Annem babam Mardinli. Kesiyor oyun. Mesela bir tane video çıktı ve küçük yani az abonesi ve küçük çocuk YouTube'cusu önüme çıkıyor. Ben de şey yapıyorum. İşte benim böyle B videosunu biraz istiyorum, beğenmişsem istiyorum ve beğeni atıp yorum atıyorum. Beğenmemişim sadece beğeni atıp geçiyorum. Bazen de sadece yorum atıp geçiyorum. Hani e, elbet bir şey yapıyorum. Belki beni izleyen YouTube'cular vardır. Küçük YouTube'cular. Sonra beni izleyen küçük YouTube'cular vardır. Belki sizin kanalınıza da e, abone olmuşsundur, video atmışsındır. Yani beğeni atmışsındır, yorum atmışsındır. Bilemiyorum. Bir sürü YouTube yani bir sürü yoruma çıkanlara beğeni attığım için e, bilmiyorum yani.
Nasıl tanımı tanıtacağım hiç fikrim yok yani. Bugün yani böyle video çekeyim. Hem kendimi tanıtayım hem soru cevap yapayım. Eğer sizin sormak istediğiniz soru cevaplar varsa yorumlara yazın, bir dahaki videoya şey yapalım. Soru it part iki soru cevap desin. Sana çok şey yazmamız soru cevap yazanlar seç söylüyorum. Az yazmış yani beş on falan yazmış. Kaç adresini işte yazmışlar birisi. Kaç adresi ben dediğim gibi dört adresi. Annem var dört adresi. Annem birisi yazmış. Annem taçız. Annenin taç kardeşi var. Annenin annesinin taç çocukları var. Yazmışsınız. Biri. Annem on üç kardeşli. Annem ikinci çocuktan. Abisi var bir de iki çocuktan yani on üç tane kardeşi var. Bir tanesi yani on üç kardeş var işte. Benim bir sürü sanırım varsayırsam bitmez yani. Bir sürü sanırım varsayırsam bitmez. Hatta ismini bilmediklerim sanırım bile var. Saysam bitmez yani. Ortada çok var. Saysam bitmez. Tabii bakayım. Hani YouTube'cu. YouTube'cu benden pizza bekliyor. Ama YouTube'cu pizza. Bak o da dördüncü ismi fenomen. Fenomen zaten çoğunlukla öyle yapıyor. Fenomen, çoğunlukla fenomenleri iyi gösteriyorlar. Biliyor musunuz? Biz veriyoruz ona. Çünkü fenomen olduğu için. Böyle şey mi olur? Çok saçma değil mi? Fenomen ona iyi bakmak zorunda değilsiniz. Hepsi aynı eşit bakmanız lazım bence. Böyle yaparım yani. Bir tane aşçı olsam öyle yaparım. Hiç umurumda değil yani. Fenomen olması. Fenomen de ilk önce ona ne, yemek vermem. Yani sırasına göre.
İyi yapmak yani bu sevdiğimiz sırf fenomen de daha çok para verir dilesi yapıyorlar bazıları. Böyle bir tanıtım yapsın yani burası daha çok dükkan daha çok ünlü olsun diye fenomeni ilk önce önce gösteriyor. Bence öyle haksızlık olur. Yani sırası, sırasını beklemesi lazım. Fenomen olsa, ünlü olsa her sırasını beklemesi lazım. Hile yapmaması lazım. Yani sırf fenomen de öyle yapmaması lazım. Doğru değil mi? Bence doğru. Yani, e, mesela ben fenomenim ve siz ilk öncelik bana gösteriyorsunuz. Ben öyle istemem. Daha çok sinirlenirim. Sırf fenomenim diye mesela ben fenomenim. YouTube'cum ünlü fenomenim. Ve e, ben bir sizin dükkanı seyrederdim. Ve siz beni tanıyorsunuz. Onun için de şey yapıyorsunuzdur. İlk önce bana öncelik gösteriyorsunuz. Ben ona sinirli olurum. Yani sırf bir insan fenomen dedi öncelik onu gösteremezsiniz. Yani çok saçma olur yani. Sırf tanıtım yapsın diye dükkanını öncelik onu gösteremez. Öncelik iyiliktir. Yani ilk sırasını çalmayacak. İlk öncelik öncelik kimsenin sırasını çalmamak. Öncelik o. Haksızlığı yapmamak, haksızlık. Hile yapmamak. Herkes sırasını ilk önce o, o zaman ilk önce o devam derse de ilk önce ona versek o değil mi? Bence doğrudur. Son beni anlıyor musunuz bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İnşallah anlıyorsunuzdur. Anlaması çok isterim. Çünkü benimle videomu beğenmek zorunda değilsiniz, izlemek zorunda değilsiniz ama böyle sadece beğeni atıp geçin yani. Tüm abone olmak zorunda değilsiniz, izlemek zorunda değilsiniz. Evet, izlemeye, izlemeyi. Evet, istiyorum izlemeyen olmadığı için, izlenti olmadığı için istiyorum, çok istiyorum. Ah, bu da ne? Bakalım nedir burası? Merak ettim, burası neresi? Anlamadım. Sil gösteriyor ama anlamadım. Bakalım burası neresi? Üçüncü dükkan. Ben bu, bu oyunu bayağıdır oynuyorum yani bayağıdır oyun. Bırakmıştım yani oynamayı. De, e, hem dedim video çekeyim hem de oyun oynayayım dedim. Sizin canınız sıkılmasın diye.
Yani dur. Ee, bir şey değiştiriyor. Ya bir arabası mı var mı? Hı. Çok az sıcak basıyor. Yüzüm oraya açmadı. Burasını gidip açacağım çabuk. Yoksa çok yavaş yürüyecek. Yani az. Hı. İşçi adım. Ne sıkma elmas mı verdim yoksa bana mı yanlış dedi? İnşallah elmas vermesindir. Bu tefetçi. Tefet yedim o yeri. Bas yani videomu beğenmişsiniz, abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğenmişsiniz beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Beğeni, yorumlara soru cevap olarak yani so ilk part iki soru cevap istiyorsanız yorumlara ve ne olarak ne istiyorsunuz yani bana soru cevap olarak anlatabilirim, anlatayım size. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmişsiniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Daha çok eten haber olursunuz video attığım zaman. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Videonun devamı istiyorsanız beğeni atmayı ve izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bir de söyledim.